Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Ne oldu biliyor musunuz? Bugün ben evde kendim iftar açacağım. Yani bulaşık falan görüyorsanız arkadaşlar dünden kalma var e, bulaşık. Çünkü e, bu tarafı pek ellemedim. İçeriki tarafları güzelce topladım. E, dün akşam e, yendi, içildi. Onları bulaşık makinesine atmıştım. Bulaşık makinesine de sığmadı. Daha fazla sığmadı. Makineyi çalıştırdıydım yani. Öyle de bulaşıkları birkaç tane bıraktım. Eğer şurada bir yerlerde bulaşık görürseniz. Onlar o yani orada var bulaşık birkaç tane. Ee, bugün ben e, kendim evde yalnızım e, arkadaşlar. Kendim iftar açacağım. Ama gerçekten e, geldi yani şurada on dakika falan kaldı iftara. Hiçbir şey hazırlamadım kendime. Çünkü ben e, arkadaşlar kendim eğer evde kendim açacaksam iftarımı pek böyle e, önem vermiyorum yani önem vermiyorum. Diyorum ki açtığımda şunu yerim bunu yerim diyorum ama bugün de yani öyle bir geç kaldım ki hiçbir şey hazırlamadım. Dedim ki şöyle hemencik bir şey hazırlayayım. Ben e, böyle yemeğe falan çok düşkün bir insan değilim. Aslında düşkünüm. E, damak tadıma çok değer veriyorum. E, eğer yemeğin e, tadı falan çok güzelse çok da yiyorum arkadaşlar. Çok da yiyorum. Ama böyle mesela iftarda falan hani böyle e, hiçbir zaman e, yemek arayan bir insan değilim. E, içecek, yemek falan filan. Ama e, şey kullanıyorum işte siz anlayın yani tütün kullanıyorum. Burada diyemeyiz e, adını. Yani tütün kullanıyorum. Bu tütün kullandığım için de <clears throat> iftarımın e, son dakikalarında e, çok böyle beni zorluyor arkadaşlar. Ama e, bir şey olmaz. E, şimdi hemencik e, bir şeyler hazırlarım ben. E, böyle yani. Arkadaşlar deminden beri telefonla uğraşıyorum. En sonunda telefonun kabını çıkardım. Çünkü e, benim telefonum iPhone on beş Pro Max yani. Ona rağmen e, telefonu eğer ki böyle çekiyorsam, böyle çekiyorsam çok güzel çekiyor. Ama ekranını kendime çevirdiğim zaman arkadaşlar, kendime çevirdiğim zaman e, kötü çekmeye başlıyor. O yüzden birazcık uğraştım, dedim kılıfını çıkarayım belki daha iyi olur diye kılıfını da çıkardım. İftar aslında açıldı, açılıyor arkadaşlar. Ben de şimdi hemencik e, kendime e, şöyle bir şey hazırlayayım. O sonra yiyeyim, e, gene görüşürüz. Arkadaşlar ne yapacağım? E, Eltim bana e, şey vermişti. E, ne derler? E, içli köfte vermişti. Ben onun içli köftesine bayılıyorum. Bu kadar yani. Hiç kimse bence onun gibi yapmıyor. Bence yani. Çünkü çok yedim arkadaşlar. İçli köfte çok yedim. Böyle dışarılarda yedim, orada yedim, burada yedim ama kadının e, içli köftesi harika oluyor.
Bana da yapmıştı, vermişti. Tabii ki böyle üç tane vermemişti. Ben şimdi kendime göre çıkardım. Üç tane çıkardım. Ve arkadaşlar bakın boyutlarına falan kadın var ya böyle, yani <laughs> bilmiyorum, ben bunu yapmış olsam, ben bunu yapmış olsam birini küçük yaparım, birini büyük yaparım. Yani kadın e, boyutlarını da çok güzel yapıyor. E, her konuda ama mesela atıyorum şöyle tatlı yapıyor, değil mi? Tamam, tatlıların kesmesi vardır ama böyle elde de yaptığı tatlılar oluyor. Yani yemek konusunda böyle bir şey yaptığında boyutları hep e, aynı şekilde yapıyor. Ben hep değişik yaparım yani. Vakit geldi, ben bu içli köfteyi yapsam bununla bile doyarım arkadaşlar. Çünkü açtıktan sonra ha e, eşim olmuş olsaydı e, tabii ki bir sürü yemekler de yapardım şimdi ama e, vakit de geldi. Üç tane içli köfte var arkadaşlar. Çorba da yapacağım. Yanında makarna da yapacağım. Birazcık makarna yapacağım. Sonradan e, zaten tatlı da var. Açıldıktan sonra e, zaten yedikten sonra arkadaşlar hep insan bir şeyler atıştırıyor. O yüzden kendim olduğum için bunlar bana yeter. Şimdi eşim olmuş olsaydı e, derdi yani şunu da yap, bunu da yap, bunu da yap falan filan yapmak zorunda kalırdım. Ama şu anda kendim olduğum için zaten iki dakika kaldı arkadaşlar. iki dakika sonra açılıyor. Yani <laughs> iki dakikaya yemek hazırlıyorum. Neyse o zaman bunu ben pişirmeye geçeyim. Kızlar, e, dün ben bulaşık makineyi açtım ama düğmesine basmamışım. O yüzden şimdi yıkanıyor makinedekiler ve dedim şurayı güzelce yıkayayım. Ondan sonra bulaşıkları burada yıkayacağım. Geri kalan bulaşıkları. Çünkü makineyi daha yeni açtım. Yani arkadaşlar dün e, çarşıya çıktım ama video çekmedim. Çünkü e, videolarımın izlemeleri dediğim gibi düşük arkadaşlar. Sizler bana çok destek verirseniz tabii ki e, ben de elimden geleni yapacağım. Çünkü o zaman diyorum ki herhalde boş boşuna çekmiş oluyorum. Heh. Telefonumu da e, bir gün kıracağım. Gerçekten kıracağım. Videoyu açayım derken elimden düşürdüm. E, yani artık da e, heveslenmiyorum yani video çekmeye. Gerçekten heveslenmiyorum. Çünkü e, dediğim gibi yani videolarımın e, o kadar düşük olmasına, e, benim bu kadar emek vermeme, e, video çekmeme değmiyor gibi. Birazcık daha bakacağım. Eğer olursa devam edeceğim. Olmazsa devam etmeyeceğim artık yani arkadaşlar. Şu var ya harika bir şey. Action'dan alın arkadaşlar. Çok güzel bir şey yani. Benim çok hoşuma gidiyor. Neyse şöyle elimde yıkayayım hemencik. Bunları çıkarayım.
Şu böyle altı birazcık tutuşmuş. Böyle kalsın. Hı. Bulaşıkları da yıka. Allah arkadaşlar doğrusunu söyleyeyim mi? Bıktım ya. Gerçekten bıktım. Bulaşık yıkamasından, yemek yapmasından, ortalığı toplamasından bıktım ya gerçekten. Bence hiç kimse de keyif almıyor böyle şeylerde. Yani yapmasan da kim yapacak değil mi? Yapacak kimse de yok. Dediğim gibi bunlar birkaç tanesi dünden kalma. Aslında tabaklarımı da değiştirmem lazım. Bunları ben eee, şeyden almıştım. Kar- Karaca'dan almıştım. Ama tabaklarım eee, kırıldı gibi. Ve böyle çok eee, tabak almayı da sevmiyorum arkadaşlar. Ha yerim olmuş olsaydı değişik değişik alırdım ama yerim yok diye böyle eee, Karaca'dan almıştım. Bunlar da yani kırıldı kırılıyor. Bayağı uzun sürede kullandım ama hani. Şimdi bunu güzelce bunları yıkayayım ben. Sonradan ne yapacağım? Ee, güzelce bir çay, tatlı, birazcık keyif yapmak lazım. Bakın bu süngerler var ya, bu süngerler şunlar. Acayip çok kullanıyorum. Ay, Allah belanı vermesin. Kız. Ay, daha elim kolum tutmuyor ki. Vallahi tutmuyor. Hı. Neyse şunlar kalsın. Bunları çok kullanıyorum ben. Şimdi biraz sonra bunu yine atacağım.
Her zaman böyle küçük alıyorum. O büyükleri şey oluyor, bakterin olana kadar zaten anca eline gelmiş oluyor. Daha rahat e, yıkamış oluyor. Ama o zamana kadar da işte bakterinler hepsi üstüne gelmiş oluyor. Böyle en azından hemen eline de geliyor. E, şey şöyle tutunca eline de geliyor. Ve zamanı geldi mi atıyorsun. Öyle uzun süre kullanmıyorum ben onları. Şimdi ben bunu böyle işte kabasını aldım ya. Bunu ben bir kere daha şöyle üstten geçirmem lazım. Şöyle. Şöyle bir kere daha üstten geçirmem lazım. Anca içim rahat ediyor elde yıkarsam. Heh. Yıkadım. Hatta bazı şeyleri kaldırıyordum. Dedim aman dedim bırak kız dedim. Allah Allah şurada kurusun. Niye kaldırıyorsun değil mi? Şurada böyle kurusun derdin ne? Şunda var ya Maggi. Arkadaşlar bilmiyorum ama böyle evinizde Maggi bulundurun. Çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben bunu her yemeğe kullanabilirim yani her yemeğe. Çünkü bunu e, kattığınızda tadı çok değişik oluyor. Normal bir e, makarna yapın. Makarnanın üstüne yerken bile katın. E, çok güzel. E, yani ben acayip hoşuma gidiyor. Arkadaşıma da geçen dedim e, al bundan dedim. Aldı. Sormadı mı sonradan e, hoşuna gitti mi gitmedi mi diye soracaktım. Bak unuttum, aklıma gelince sorayım, sorayım şimdi birazdan. Hoşuna gitti mi diye.
Yani böyle yani. Şimdi buradan e, telefon kılıfımı alayım. E, güzelce bir tane çay yapayım. Tatlı yiyeyim böyle. Yani günü de bitirmiş oluruz. Kir değil. Kir değil. Ama önceden olsaydı bunu var ya ben burada böyle dururdum. Bunu çıkarana kadar o çıkacak. Böyle yapardım. Çıkacak yani. Bu mecbur çıkacak. Ama şimdi öyle hiç takılmıyorum ama diyorum boş ver. Önceden olacaktı. Şu böyle olacaktı. Ben rahat edecektim yani. Onu ben oradan çıkartırdım. İlla ki çıkarırdım. Şimdi aman boş ver. Bugünkü videom da böyle olsun arkadaşlar. Ee, tatlı çıkardım. Aslında tatlı da tabaklarım küçük var ama onları e, yerinden çıkarmaya üşeniyorum. O yüzden bunları kullanıyorum. Ee, şimdi e, ben çayımı içeyim. Ee, ve tatlımı yiyeyim. Birazcık da dinleneyim arkadaşlar. Bu şekilde videom oldu bugünkü. Hatta hiç çekmeyecektim ama e, böyle oldu kısaca, kısa bir video yani. Uzun da tek çeksem e, izleme e, olmuyor. Kısa da çeksem izleme olmuyor. O yüzden e, bugünkü videom da bu kadar oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.